10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 155 Cevapları. Biryay Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 155 Cevabı. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 155 Cevabı. Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Siz, cırcır böceği hakkında neler düşünmektesiniz? Cevap: Cırcır böceği çalışması gereken zamanda çalışmayan, tembellik yapan ve daha sonra zor durumda kaldıktan sonra da karıncadan borç isteyen tembel birisidir. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Biryay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 155 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.